Merhabalar değerli takipçilerim. Hoş geldiniz. Değerli izleyicilerim, hepinize Bursa'dan sevgiyle ve saygıyla. Bugün sizleri Türkiye'mizin kadim şehirlerinden biri Diyarbakır'a götürüyorum. Tam da bilimle sanatla bir arada olan kadim bir yere götürüyorum bu sefer. Mesudiye Medresesi'ne. Burası sadece Anadolu'nun ilk üniversitelerinden biri değil. Aynı zamanda içinde barındırdığı gizemli yapılarla gelen ziyaretçileri etkiliyor. Gerçekten de keşfedilmeyi bekliyor. Gelin beraber burayı keşfedelim. Bu yapının sır perdelerini beraber aralayalım. bin yüz doksan sekiz yılında Artuklular zamanında temelleri atılan ve zamanla birlikte tamamlanan Mesudiye Medresesi aslında bir eğitim kurumundan çok daha fazlasıydı. Döneminin önde gelen bilim merkezlerinden biri olarak astronomiden tıbba, matematikten felsefeye kadar pek çok bilimin yer aldığı derslerle birlikte bilgilerin yetiştiği bir yuva görevi görüyordu. Kesme taştan inşa edilmiş ve revaklı avlusuyla dikkat çeken yapı, Diyarbakır Ulu Camii ile de bütünleşik bir mimariye sahip. Burası Anadolu'nun bilim ve eğitim tarihindeki ilk medreselerden biri olarak kabul ediliyor. Mesudiye Medresesi'ni önemli kılan bir detay ise avlunun mihrabının iki yanında yer alan dönen sütunceler olarak kabul edilen bu taş sütunlar. Bu sütunceler yüzyıllardır ayakta duran bu yapının adeta bir gözcüsü gibi. Zira inanışa göre binada olası bir kayma ya da deprem kaynaklı bir hasar olduğu zaman bu sütunlar dönerek duruma haber veriyor. Bir nevi döneminin yüksek teknolojili deprem alarm sistemleri gibi. Bu dahiyane sistemin arkasındaki isim ise büyük ihtimalle sibernetiğin babası olarak bilinen ve Diyarbakır'da önemli çalışmalara imza atan İslam bilgini El-Cezeri. Kendisinin hatırlarsanız Ulu Camisi'nin avlusunda da bulunan güneş saati bilime yaptığı katkıların önemli bir göstergesidir. Bu döner sütunlar El-Cezeri'nin mühendislik ve bilimdeki ileri görüşlülüğü somut bir şekilde ortaya koyuyor.
Bu sistemin işleyişine dair önemli çarpıcı bir gelişme var. Sol taraftaki sütunce sorun olmaksızın dönerken sağ taraftaki sütuncede bir dönme zorluğu yaşandığı gözler önüne geliyor. Diyarbakır'da yaşayan büyüklerimizden elde ettiğimiz bilgilere göre bu durum bin dokuz yüz yetmiş beş Lice depremi sonrası meydana gelen bir hasar nedeniyle ortaya çıkmış. Yani bu sütunlar geçmişteki depremin izlerini taşımakla kalmıyor, aynı zamanda bu eşsiz sistemin ne kadar hassas ve işlevsel olduğunu gözlerin önüne seriyor. Bu durum İslam medeniyetinin teknik ve bilimsel alanda ne kadar bir seviyede olduğunu bizlere gösteriyor. Günümüzde Mesudiye Medresesi, geçmişin bilgi birikimini gelecek nesillere aktaran bir yazma eserler kütüphanesi olarak hizmet veriyor. İçerisinde iki yüzden fazla yazma eser ve yedi bine yakın basılı eserin bulunduğu kütüphane, İbn Sina'dan Farabi'ye, İbrahim Müteferrika'dan pek çok alimin eserlerine yer veriyor. Burası adeta geçmişin ilim fırtınalarının yaşandığı ve fısıltılarının hala duyulduğu bir bilgi hazinesi. Değerli dostlar, Diyarbakır Mesudiye Medresesi sadece tarihi dokusuyla değil, aynı zamanda bilimsel ve mühendislik yapısının sayesinde hala ziyaretçilerini bekliyor. Ziyaretçilerini büyüleyen bir yapıdır. Anadolu'nun ilk üniversitesi olarak bu ünvanla hala dimdik ayakta duran bu medrese, döner taş sütunceleriyle değerini yansıtan, geçmişten günümüze bir köprü görevi görüyor. Diyarbakır'a yolunuz düşerse bu kadim yapıyı ziyaret etmeyi ve o eşsiz atmosferi deneyimlemeyi sakın unutmayın. Emin olun, hayran kalacaksınız. Siz bu tür yapıların bilimsel sırları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki keşif rotamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Said I made up my mind this time. I'm taking it over.